Əgər Allahu Teala bazı insanları bazı insanların vasıtasıyla salmasaydı, yeryüzünün düzeni bozulurdu. İnsanlar helak olurdu. İmam Cəfər Sadiq əleyhissalam bu ayəti təfsir edərkən şöyle buyuruyor. Allah bazı mümin dindarlar hürmətinə, Allah bazı namaz kılan mümin şialar hürmətindən namaz kılmayan, dindar olmayan insanlardan bəlaları dəf etməkdədir. Yani Allah inanan insanlar vasıtasıyla bir grup inanmayan insanlar ki bəlaları, cəzaları hak etməkdədirlər, Allah o bəlaları müminlər hürmətinə dəf etməkdədir. Demin arz ettim, kusursuz, günahsız, masum çocuklar hürmətinə bəlaları dəf etdiyi gibi, mümin inanan bir ömür, ibadət itaatla ömrü geçen yaşlılar hürmətinə bəlaları dəf etdiyi gibi, müminlər hürmətinə, namaz kılan, Allah'la irtibatı olan, inananlar hürmətinə Allah-u Teala cəzayı, bəlayı hak eden bir grup insanların üzerinden bəlaları kaldırmaktadır, bəlaları dəf etmektedir, bəlaları salmaktadır. Şimdi bu ayeti İmam Cəfər Sadiq əleyhissalam böyle beyan ederken siz yeryüzündeki hüccətin bu defa bereketini düşünün. İmam-ı Zaman Əcəlallah Fərəcəhu Şərif ağanın hürmətinə, o yüce ilahi hüccətin hürmətinə Allah birçok bəlaları, aklımıza gəlməyən birçok görülən, görünməyən bəlaları Allah-u Teala bizim üzerimizden, insanların üzerinden kaldırmaktadır. O bəlaları salmaktadır, o bəlaları dəf etmektedir. Gəlişi bərəkət olan, qaybət döneminde şu an birçok bereketlere vesile olan ve zuhuru ise daha farklı bir bereketi içeren İmam-ı Zaman ağamızın kutlu veladet Doğum günləridir. Allah onun bərəkətindən istifadə etməyi, özellikle zuhur döneminde onun o zirveye ulaşacak bereketini görmeyi Allah cümlemize inşallah nasip eylesin. İmam-ı Zaman ağamızın bereketi hürmetine, bereketli bir hayata sahip olmayı Allah-u Teala cümlemize lütfeylesin. İmam-ı Zaman Ağa bizi kollamaktadır. İmam-ı Zaman Ağa bizim hakkımızda dualar etmektedir. İmam-ı Zaman Ağa zaman zaman bizim cehaletimizden dolayı elini açıp hak ettiğimiz belaların def olması için dua etmektedir. Biz böyle bir mihriban, biz böyle bir şefkatli ve hayatımızda bereketini hissettiğimiz, gördüğümüz, nasiplendiğimiz Mevlamızın veladet, doğum münasebetinden dolayı doğumunu kutlamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Allah Hz. Bəqiyyətullahil Əzəmin hörmətinə dualarımızı öz dərgahında kabul eyləsin. Onun hörmətinə günahlarımızı aff eyləsin. Onun dualarını cümləmizin hakkında kabul eyləsin. Onun hörmətinə əzilən xalqlara yardım eyləsin. Onun zuhurunu bekleyen, əzilən insanlara bir an önce Mevlalarını ulaştırsın. Onun zuhurunu bekleyen müminlerin gözü aydın olsun onun veladetinden, kutlu doğumundan dolayı. İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunun çabuklaşması için, İmam-ı Zaman ağamızın dostlarından, yarenlerinden olmamız için, saadetli yaşayıp saadetli ölmemiz için Muhammed'i salavat buyurun.
Allah.